Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere hangi coin'i kazmalıyız, hangi coin ne kadar kazandırıyor ve coin'leri kazarken nelere dikkat etmeliyiz, onları hesaplayacağız, onları göreceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar R L T'den başlayacağım. R L T Roller Token, Roller Coin'in kendi token'ı. R L T'yi sadece oyun içinde harcayabiliyorsunuz. Herhangi bir cüzdana çekemiyorsunuz veya diğer coin'lere çeviremiyorsunuz. E, R L T'yi ne kadar kazandırıyor? E, nasıl hesaplarız? Diğer coin'lere de bakacağız arkadaşlar hepsine sırayla. Öncelikle şuraya hesap makinemizi açalım. Hesap makinemizi açıyoruz. Bir de not defterimizi açalım. Not defterimizi de açıyoruz. Şimdi arkadaşlar R L T ne kadar kazandırır? Yani aylık olarak ben hepsini dolara çevireceğim. Şuraya R L T yazalım. Fatih kardeşimizin yaptığı bir site var. Bu siteden çok kolay bir şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Yani bu siteyi genelde, örnek veriyorum, Ethereum kazıyorsunuzdur. Başka bir şeye geçeceksiniz. O zaman çok rahat bunu kullanmak, bu siteyi kullanmak, e, çok işimize yarıyor. Ama zaten mevcutta kazdığınız bir, e, coin'i görmek istiyorsanız onu zaten buradan hesaplayabiliyorsunuz. Önce onu göstereyim. Örnek veriyorum, Ethereum kazıyorsunuz. E, ben şu an Ethereum kazdığım için Ethereum'dan devam edeceğim. Buraya Ethereum'un blok ödülünü yazıyorsunuz. yirmi beş seksen sekiz çarpı yüz kırk dört yapıyoruz. Arkadaşlar bu yüz kırk dört bir gündeki kaç tane on dakika olduğu. Yani, e, bir günde yüz kırk dört tane on dakika var arkadaşlar. on dakikayı da nereden alıyoruz? on dakikada bu Ethereum'un blok süresi. Diğer coinlerin blok süresini de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Açalım hemen göstereyim. Yani her coin'in blok süresi şurada yazar. E, genelde zaten hepsi on dakika. Önceden ilk baş, ilk zamanlarda beş dakikaydı. E, bunu coin değerlerinin artmasından dolayı arttırdılar. Arkadaşlar on dakika, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. yüz kırk dört çarpı mevcut on dakikada verdiği ödül, blok ödülünü çarparsak bu bizim günlük Ethereum'umuz. Bize bir günde bu kadar Ethereum veriyor. Çarpı otuz dediğimizde otuz günlük Ethereum. Yani bize ayda sıfır nokta yüz on bir seksen on altı diye gidiyor. Yani yüz on iki diyebiliriz buna. Buraya direkt Ethereum'a çevirip buraya sıfır nokta pardon yüz on bir sekiz yazalım. Ayda yüz kırk dört dolar veriyormuş arkadaşlar. Hemen buraya Ethereum'u hesaplamışken yazalım.
yüz kırk dört dolar. dokuz. R L T'ye geliyoruz arkadaşlar. Şimdi R L T'nin ağ gücüne bakacağız. R L T'nin ağ gücü, yani burada Fatih kardeşimizin sorduğu ağ gücü, buradaki ağ gücü arkadaşlar. Network Power'daki ağ gücü. Yani bu toplam gücü yazmayın. R L T'nin Network Power'ını yazacağız. O da kırk yedi bin yüz on iki. Buraya hemen yazalım. kırk yedi bin yüz on iki diye yazdığınızda bu benim kendi gücüm zaten. Şurada görebilirsiniz. seksen dört bin yüz yirmi bir. Kendi gücümü yazdım. Bunu da R L T'ye çeviriyorum arkadaşlar. Hesapla diyorum. Aylık iki yüz otuz bir R L T veriyor. Bunu da yazalım. Geçtim. Diğer coin'imize geçiyoruz hemen arkadaşlar. Sezon token. Sezon token'ı bu sezon çıkardılar arkadaşlar. Sezon altıda geldi bu. Normalde yoktu böyle bir şey. Sezon token'ı da sadece, e, madencilik yaparak ve görevleri yaparak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarımda anlatmıştım. Şuraya bırakıyorum önceki videomu. Buradan tekrar izleyip bakabilirsiniz. E, sezon token'ın ne kadar sezon token, yani şu an sezon token'ın herhangi bir değeri yok. O yüzden sadece sezon token olarak değerlendireceğiz. Hemen hesaplayalım. Gücümüz aynı. Network Power'dan baktığımızda dokuz bin altı yüz elli bir, dokuz bin altı yüz elli bir yazdık. Bunu da sezon token'a çevirdik. Aylık beş bin altı yüz kırk sekiz sezon token'ı veriyor. Onu da yazalım. Herhangi bir, e, dolar değeri yok ama bilmiş olalım arkadaşlar. Hesaplamayı da görmüş oldunuz. Ya bununla ne yapabiliriz? Bununla buradaki sezon mağazasındaki eşyaları alabiliriz. Yani ben bir ayda bu madenciyi alabiliyorum. Bu odayı açabiliyorum. Veya iki tane sandık açabiliyorum arkadaşlar. Veya defalarca bu sandıktan açabiliyorum. Parça veren sandıktan. Diğer coin'imize geçelim arkadaşlar. Diğer coin'imiz Bitcoin. Gördüğünüz gibi hemen Bitcoin hesaplamasına geçelim. Buraya Bitcoin yapıyoruz ve ağ gücümüzü Bitcoin olarak hesaplayacağız. O da yirmi beş bin yüz elli sekiz. yirmi beş bin yüz elli sekiz hesapla diyorum. dört yüz otuz üç bin üç yüz kırk dört Satoshi veriyor. Fatih kardeşimiz sağ olsun burada onu da düşünerek dört yüz otuz üç bin üç yüz kırk dört Satoshi'nin kaç B T C olduğunu yazıyor. Onu da buraya arkadaşlar dersek aylık bize seksen iki dolar veriyor. Onu da yazalım. B T C çok düşük arkadaşlar. Kazanlar niye kazıyor anlamıyorum. Yani bir getirisi yok şu an B T C'nin. Devam ediyoruz. Diğer coin'imiz Ethereum ve benim kazdığım coin. Bunu hesaplamıştık zaten. Ama tekrar Fatih kardeşimizin sitesinden hesaplayarak yapalım. Şu anki Ethereum'un ağ gücü yirmi dört bin üç yüz kırk yedi. yirmi dört bin üç yüz kırk yedi. Bu benim gücüm. Bunu da Ethereum'a çeviriyorum. Hesapla diyorum. Ve gördüğünüz gibi aylık yüz on bir nokta doksan dört Ethereum. Onu da yüz on bir nokta doksan dört diye hesaplarsak yüz kırk beş dolar. Biz de zaten yüz kırk dört yazmıştık. Hadi yüz kırk beş yazalım. Tamam, geçiyorum. Ethereum hızlı şekilde geçtim. Sıradaki coin'imiz B N B. Binance Coin. Onu da hemen hesaplayalım arkadaşlar. B N B'nin A gücü yedi bin dokuz yüz seksen altı. Buraya yazıyorum yedi bin dokuz yüz seksen altı. Gücüm aynı kalıyor. Burayı da B N B'ye çeviriyorum. Hesapla diyorum. sıfır nokta beş yüz kırk altı. beş yüz kırk altı yapıyorum. yüz elli dolar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B N B bana aylık. Onu da yazalım. Arkadaşlar görünüşe göre şu anda en fazla R L T, daha sonra B N B veriyor. Devam ediyoruz. Sonucu hep beraber göreceğiz. B U S D ve Tether kazanmıyoruz arkadaşlar. Bunlar, e, kazılması için yapılan coinler değil. Bunlar transfer için, transferlerin daha kolay yapılabilmesi için, e, gelen coinler. Gördüğünüz gibi doları atıp R L T'ye çevirmek için. Direkt Matic'e geçiyorum. Hemen buradan Matic'i işaretliyoruz. Matic'in A gücüne bakıyoruz. altı bin beş yüz yetmiş yedi. altı bin beş yüz yetmiş yedi. Matic'i seçtik. Gücümüz burada. yüz altmış beş nokta yetmiş altı Matic veriyor. O da yüz yirmi üç dolara tekabül ediyor arkadaşlar. Hemen onu da yazalım. Matic yüz yirmi üç dolar. yüz yirmi üç nokta yetmiş iki yazayım hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki coin'imiz, meşhur coin'imiz Doge. Hemen ona geçelim. Başlayalım. Doge. Doge'nin A gücüne bakıyoruz. yedi bin yüz yetmiş iki. yedi bin yüz yetmiş iki. Doge'yi hesapladık. bin on üç Doge veriyor arkadaşlar. bin on üç Doge'de yaklaşık altmış iki dolar. Bu da gerçekten bayağı bir düşük. Bu, bunu da kazan anlamıyorum yani. Bunu niye kim kazar? Solana'ya geçiyoruz arkadaşlar. Solana ve Tron'un şu anda çekimi yok arkadaşlar. Çekim yapamıyorsunuz. Büyük ihtimal o yüzden biraz yüksek olabilir. Hemen hesaplayalım. altı bin yüz seksen üç A gücü varmış. Ve bunu da Solana'ya çeviriyoruz. Ve bize yaklaşık ayda dört nokta bir Solana veriyor. O da yüz otuz üç dolar. Yani Solana'nın bu kadar çekilemeyip bu kadar düşük getirisi olması çok kötü bence. Tron'a geçelim arkadaşlar. Sıradaki coin'imiz de Tron. Tron'un A gücüne bakıyoruz. dokuz bin kırk üç. Buraya dokuz bin kırk üç yazıyoruz. Hesapla diyorum. üç bin altı yüz on altı. O da iki yüz on altı dolara tekabül ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bize en karlısı şu anda R L T. Daha sonra Tron, daha sonra B N B, daha sonra Ethereum, daha sonra da Solana geliyor. Diğerlerine zaten Matic diye gidiyor. Yani Matic, B T C. En düşük Doge, B T C ve Doge. Yani Doge kazılmaz arkadaşlar. Doge'ye boş yere enerji vermenize gerek yok. Doge'ye vereceğiniz enerjiyi Tron'a verin. İleride geldiğinde çekersiniz. Veya en kötü R L T kazın. R L T daha mantıklı. Yani en azından kendinizi geliştirip madenci olarak kullanabilirsiniz. Şimdi hangi coin'i neden kazmalıyız onu anlatayım. Arkadaşlar eğer, e, R L T'yi kullanacaksınız veya, e, ne bileyim mesela benim odam dolu olduğu için ben şu an R L T istemiyorum. Ben nakit olarak paramı çekeceğim diyorsanız iki tane coin var. B N B ve Ethereum. Şimdi B N B'nin kesintisi ben tam bilmediğim için B N B olarak kazmıyorum. B N B'de kazılabilir. Yani ne kadar keser bilmiyorum. Yani kesmez diye ama Ethereum'u bildiğim için hep Ethereum'dayım. Bir de bozmak istemediğim için yani hep Ethereum kazıyorum. Hep Ethereum yani. Şey değil. Tron'u da çekimi olmadığı için kazmıyorum. Şu anda çekim yok ama ileriki seviyede mutlaka gelecektir. Yani şu anda bir şey yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tıklayamıyorsunuz. Yok ama ileride mutlaka açacaklardır bunları. Ee, Solana sanki bir ara açtılar ama sonra geri kapatmışlar. Ha, pardon, Matic açılmıştı. Evet, Solana'yı açmadılar. Solana ile Tron'u da eminim ki sonra açacaklar. Arkadaşlar şimdi eğer, e, madenci alacaksanız veya bir event pass ya da ne bileyim herhangi bir şey alacaksanız R L T kazın, devam edin. Yani kendinizi geliştireceksiniz, R L T kazın. Eğer ben, e, sürekli madenci almak istiyorum veya gücümü arttırmak istiyorum derseniz R L T kazın. R L T'den şaşmayın. Çünkü R L T gerçekten çok iyi veriyor. Yani ben de mesela sezon açacağım zaman, hani bu sezon açacağım dediğim zaman son bir ayı veya son iki ayı, e, böyle elli altmış günü R L T'ye çeviriyorum. Daha sonra tekrar Ethereum'a dönüyorum. Şimdi gene öyle yapabilirim. Şu anda Ethereum kazıyorum ama sonuna doğru R L T'ye geçebilirim. Ee, ben param nakit istiyorum, İşte hemen çekeyim derseniz Ethereum veya B N B olabilir. B N B'nin, e, çekim şeyine bakalım, burada yazıyor mu? Yazmıyor arkadaşlar. Yani ha, dur şurada yazar. En az bu diyor. Fee ücreti de arkadaşlar Binance'ın network ağındaki fee ücreti geçerlidir diyor. Yani bilmiyorum yani ne kadar keser onu, hiçbir fikrim yok onunla alakalı. Yani ben genelde Ethereum'u biliyorum. Mesela geçen çektiğim Ethereum'da sıfır nokta sıfır otuz dört Ethereum çektim. otuz üç olarak, e, otuz beş Ethereum çektim. otuz dört olarak hesabıma yatmıştı.
Yani çok bir şey kesmiyor Ethereum'da. elli yüz lira bir şey kesiyor çekerken. Yani a, yüksekliğine bağlı olarak, miktarına bağlı olarak arkadaşlar. Ben sıfır nokta sıfır otuz beş çekmiştim. sıfır nokta sıfır otuz dört küsür hesabıma yattı. Yani çok az kesiyor bence. O yüzden Ethereum'dayım. Ee, diğer Sezon token'ı da dediğim gibi yani sadece buradaki mağazayı kullanmak için kazabilirsiniz arkadaşlar. O da gerçekten iyi veriyor. Yani bu güçteki bir madenciyi veriyor ama bir bonusu yok. Yani bunu kazacağınıza R L T kazsanız daha mantıklı olur. Doğal olarak, çünkü iki yüz otuz R L T'niz olmuş olacak ay sonunda. Bu benim gücüme göre hesapladığım arkadaşlar bu arada. Yani ben sadece tamamen kendi gücüme, yani sizin gücünüze de bir şey fark etmeyecek aslında. Bu hepsinin birbiri arasındaki oranı. Yani benim gücü düşürdükçe bunlardaki oran da gidecek düşüyor. Örnek veriyorum. Yani benim gücüm şu an seksen dört P H diye bu kadar kazanıyorum. Eğer sekiz P H olsaydı ne bileyim iki R L T ya da yirmi üç R L T kazacaktım. Anladın mı? Yani, e, bu sefer işte sıfır, e, iki yüz otuz dolarlık değil de yirmi üç dolarlık, bu on dört dolarlık, bu zaten yok, bu sekiz dolarlık, bu on beş. Yani öyle düşünün. Yani oran düştükçe bunu orantılayarak düşebilirsiniz. Bu benim gücüme göre olan. Yani aslında şeydeki bir şey fark etmiyor. Az gücü olan adama da bu tabloyu görecek. Yani az gücü adam, adamın beş P H gücü var, ben ne kazayım diye sorduğunda ona göre de bu tablo. Yani dediğim gibi madenci kazmak istiyor, madenci almak istiyorsa veya kendini geliştirmek istiyorsa her türlü R L T kazacak abi. R L T'den şaşmayacak. Ama yok ben paramı her ay çekeceğim, her ay benim bana nakit gelsin diyorsa ya Ethereum ya B N B kazacak. Eğer ben beklerim, biraz daha fazla para kazanayım, yani Tron'u beklerim, gelmesini beklerim veya, e, ne bileyim sorun yok kalsın Tron'da, ben sonra çeksem de olur diyorsanız ona da Tron kazacaksınız tabii ki de. Ama kesinlikle Doge ve Bitcoin'e girmenizi tavsiye etmiyorum. E, Matic kazılabilir bir nebze. E, düşük yani Ethereum, yani Matic kazacağıma Ethereum kazayım diyebilirsin. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi mesela bazen, e, böyle şey çıkıyor. Bonus oluyor. Mesela şu an Ethereum'da var. Yani bu bonuslarda bakalım hangi coin'de bonus var. Ethereum'da, Solana'da, Tron'da. Şu an üç coin'de de bonus var. Tron'da yüzde yüz elli, Solana'da yüzde kırk, Ethereum'da yüzde yüz elli bonus varmış arkadaşlar. Yani bu bonuslarda genelde şöyle oluyor. Bonus olduğu için herkes bunlara yöneliyor. Yani şuradan takip edebilirsiniz. Bak. Ethereum'da, Diğer iki coin neydi? Solana'da, The Tron'da değil mi? Heh. Tron'da, Solana'da. Yani Ethereum'a şu an yığılmışlar. Normalde Ethereum on beş falandı yani on beş bin küsürlerdeydi. Gücü şu an yirmi dört binde. Yani bu da şu demek oluyor. Ben zaten Ethereum ödüllü olmasa da yaklaşık yirmi üç yirmi dört coin kazıyorum. Mesela yüzde yüz elli artıyor, yirmi beşe çıkıyor benimki. Niye? Çünkü herkes buna yöneliyor. Tüm güç buna yöneldiği için aslında bunda şöyle bir şey var. Herkes buna yöneldiği için diğer coinlerin getirisi de artıyor bu yüzden. Örnek veriyorum, herkes Ethereum'a yöneliyor. Ethereum'un, e, ağ gücü yükseldiği için ödülü düşüyor. Diğerlerinin de ağ gücü azaldığı için ödülü artıyor. Yani herkes Ethereum'a geçtiğinde sen Tron kazarsan daha da fazla dolar olarak karşılığı dolar olarak daha yüksek miktarda Tron kazmış olursun. Bunu da size bilgi olarak vereyim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şimdi özet geçmek gerekirse kendini geliştirmek veya event pass açmak veya, e, madenci almak, ne bileyim bir şeyler yapmak istediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz zaman R L T her zaman arkadaşlar. Benim cebime nakit girsin, ben peşin parama bakarım dediğiniz zaman Ethereum ve B N B ve benim zamanım var, ben ileride nakit olarak çekerim, işte coin'in değeri de artar dediğiniz zaman Tron kazacaksınız arkadaşlar. Yani bu şekilde. Bunun mantığı budur. Hesaplamasını da eğer bir coin'e geçeceksiniz, burada Fatih kardeşimizin sitesi var. Kendisi yaptı tamamen. E, linkini zaten ben videoların açıklamalarında bırakıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa da Discord kanalına, Discord kanalını da aşağıya bırakıyorum yorumlara. Herhangi bir probleminiz veya sorunuz olduğu zaman Rollercoin'in kendi Discord kanalından Türk kanalına gelip oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Root var. Root veya diğer arkadaşlar, e, sorularınıza cevap verecektir. E, bu coinlerin aylık olarak getirinizi de hesaplamak istiyorsanız burada dolarla çarpabilirsiniz. Mesela Ethereum yüz kırk beş dolar kazanıyoruz demiştik. Yani iki bin altı yüz altmış dokuz T L. Ee, başka eğer Tron kassaydık o da iki yüz on altı dolar veriyordu. O da yaklaşık dört bin liraya yaklaşık para. Yani ben dediğim gibi, e, hemen çekmek istediğim için bırakmıyorum. Yani burada biriktirdim biraz ama bu birikene kadar Tron da biriktirebilirdim. Ama Tron ne zaman geleceğini bilmediğim için belki üç ay sonra, belki bir dahaki sezon gelecek, bilemiyoruz. O yüzden, e, Ethereum'u kazıyorum. Zaten bu Ethereum'daki bonus bittikten sonra ben de R L T'ye geçeceğim. Çünkü Event Pass alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Konuyla alakalı veya öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtin. Onunla alakalı da video çekerim. Ee, hemen hemen oyunla alakalı tüm bilgiye sahibim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.